İYİ Parti'den mühürsüz oylar için yargı hamlesi. İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Hakan Şerif Olgun, CHP İstanbul İl Yönetimi'nin mahkeme kararıyla görevden uzaklaştırılması ve il yönetiminin sorumluluklarını yerine getirmek üzere geçici kurul atanmasının ardından mühürsüz oyların kabul edildiği 2017'deki anayasa değişikliği referandumu için mahkemeye başvuru hazırlığı yaptığı belirtildi. İstanbul 45. Asliye Hukuk Mahkemesi kararının yargının siyaseti dizaynı olduğunu vurgulayan Olgun, kararın Türkiye'de geçmiş seçimleri de tartışmalı hale getirecek bir süreci başlatabileceğini belirtti. Bundan sonra artık her vatandaş geçmişe yönelik tüm Cumhurbaşkanlığı seçimlerini, meclis seçimlerini, hatta mühürsüz oylarla yapılan ve YSK'nın kabulüyle kesinleşen referandumu dava konusu yapabilir. Benim hukuki kanaatim budur. Bunun önünde hiçbir engel kalmamıştır. Bu uyarı ilk olarak Şamil Tayyar'dan gelmişti arkadaşlar. AKP'nin içinden gelmişti. Ama AKP umursamamıştı. Şimdi hiç beklemediği bir şeyle karşı karşıya kalabilir AKP. Asıl bu başvurular reddedilirse işte siz o zaman Türkiye'de hukuk ikircikli hale gelir dedi. Konuyla ilgili çalışmaların olup olmadığı sorulan Olgun, bir hukukçu olarak bu mesele üzerine uzun süredir düşündüğünü ve araştırmalar yaptığını belirterek mühürsüz oyların kabul edildiği 2017'deki anayasa değişikliği referandumu için mahkemeye başvuru hazırlığı yaptığını belirtti.